Dini ibretlik hikaye. Bisikletle hacca giden adam. 1964 yılında bisikletiyle hacca gitmek istiyor fakat gideceğini kimseye ilan etmiyor. Yazı yazan el. Cebinde sadece 66 lirası var. Yollarda paraya çok ihtiyacı olmuyor. Vaaz verdiği yerlerde önüne sofralar kuruluyor. Yazı yazan el. Cilvegözü sınır kapısına varıyor. 1952 yılına ait pasaportunu gösteriyor. Fakat 5.000 lira döviz alması gerektiği söyleniyor, parası olmadığından geçemiyor. Onaylama. Yolundan vazgeçmiyor. Tel örgülerden bisikletini atıyor. Ardından kendisi de atlıyor. Bu kez bisikletini kucağına alıyor. Mayın tarlasından geçip Suriye asfaltına çıkıyor. Bisikletine binerek hızla ilerliyor. Amman'a varıp mola verdiği sırada tanıdıkları ile karşılaşıyor. Buradan öteye zorlanırsın, bizimle gel, diyorlar. Başta kabul etmiyor ama zorla ikna ediyorlar. Bisikletini Amman'da birisine emanet edip tanıdıklarıyla yola devam ediyor. Otobüsle Mekke'ye varıp hac vazifesini tamamlıyor. Dönüş yolunda, bir aksilik yüzünden, otobüsü kaçırıyor. Arabadan arabaya aktarma yaparak Amman'a dermiş. Fakat vefatı söyledikleri gibi olmamış. Vefatından bir gece önce köyündeki 4 kahveye de girerek herkese çaylar ısmarlamış, yarın benim bayramım var, demiş. Ertesi gün, 19 Şubat 1976'da sabah saatlerinde yatağında huzur içinde vefat etmiş. Nur içinde yatsın. Allah rahmet eylesin. Tırnak işareti. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.